Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Şampiyonlar Ligi'nde playoff heyecanı, Bodo Glimt Kızıl Yıldız, Dinamo Zagreb Karabağ, Lille Slavia Prag mücadeleleri. Konferans Ligi'nde de gruplara kalan takımlar yavaş yavaş belirleniyor. Noah Ružomberok karşılaşması yer alacak. 4 maçtan elimden geldiğince, dilim döndüğünce 2 kombini çıkartmaya çalışacağım size. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Hızlı bir video olacak, çok uzun tutmayacağım. Bildiğiniz üzere bizim ana branşımız basketbol, fakat basketbol bülteninin dar olduğu günlerde de futbol maçlarından kombinelerimizi oluşturmaya gayret gösteriyorum, boş geçmemek adına. Önce Şampiyonlar Ligi maçlarıyla başlayalım. 3 karşılaşmamızda 22.00'da başlayacak. Bodo Glimt Kızıl Yıldız. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak. Az önce belirttiğim gibi bu mücadele. Bodo Glimt. Sezon başında Mourinho Fenerbahçe'ye gelmeden önce, daha doğrusu geçtiğimiz sezonun sonunda Mourinho ismi daha yeni yeni geçerken Kjetil Knutsen bu takımın başına gelsin, Fenerbahçe'yi her maç 5 ata ata şampiyon yapar demiştim. Hani Mourinho'nun 1-0 oyunu evet sonuç getirebilir. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne de kalabilirdi. Yakındı Lille'i geçmeye. Fenerbahçe ligde şampiyon da olabilir fakat istenilen oyun, o geçtiğimiz sezonki yüksek temponun taktik deha ile birleşmesi ise bu Knutsen'in, Bodo Glimt'in teknik direktörünün eseri olabilirdi. Yani Mourinho ismi evet çok önemli bir taktik, teknik anlamında üst düzey. İsmail Kartal'ın o coşkusu, kulübün dinamiklerini bilmesi, takımı ofansif oynatması evet üst düzeydi. Taktik noktasında teknik anlamda sıkıntılar yaşanmıştı. Önemli hamleleri bazen yanlış yapılmıştı. Ya bunu açık yüreklilikle söylemek gerek. Fakat işte Knutsen, Kjetil Knutsen bu takımın başına gelseydi farklı olurdu. Bodo Glimt'le yıllardır harika işler yapıyor. Norveç Ligi'nde sıfırdan aldığı takımı ligin en ağır takımı konumuna getirdi. Ağır derken baskın ve dominant kavramlarından bahsediyorum. Şimdi hedef Şampiyonlar Ligi. İkinci eleme turunda Riga'sı, üçüncü eleme turunda Bialystok'u iki maçta da yenerek tur atladı. Şimdi Kızıl Yıldız biraz daha ciddi bir eşleşme. Ama Bodo Glimt'in evinde o kanatları etkili kullandığı akıcı futboluyla Kızıl Yıldız'a da diş geçireceğini düşünüyorum. Bodo'nun kazanacağı bir karşılaşma bekliyorum. Maç sonucu bir tercihi denenebilir. Dinamo Zagreb Karabağ. Türkiye saatiyle yine 22.00'da başlıyor. Az önce de vurguladığım üzere bu mücadele. TRT1'den yayınlanacak bu karşılaşma açık kanaldan. Böyle karşılaşmaları açık kanaldan izlemeyi açıkçası özlemişiz. Dinamo Zagreb Şampiyonlar Ligi'nin bir zamanlarki gediklisi. Karabağ'da zaman zaman gruplarda mücadele etmişti, hatırlıyoruz.
Fakat geçtiğimiz yıllarki başarılarının üstüne bir türlü koyup bir seviye üste çıkamadılar. Yine de bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turunda Lincoln Red'i, üçüncü eleme turunda ilk maçı 2-1 evinde kaybetmişken Ludogorets'i uzatmada geçerek Karabağ playoff'a kalmayı başardı. Zagreb evinde etkili olacaktır. Zagreb evinde maçı kazanacaktır diye düşünüyorum ama Karabağ'da deplasmanda rövanşta bir söz söyleyebilir. İlk maç özelinde bakacak olursak maç sonucu bir tercihim mevcut. Yarı yarı değerlendirmemiz gereken, hatta 15'er dakikalara bölerek değerlendirmemiz gereken bir eşleşme. Hemen hemen denk güçler, orta güven diyorum ev sahibi avantajıyla Dinamo Zagreb, biraz da tecrübe. Lille Slavia Prag karşılaşması. Belki de sonucu en merakla beklenen karşılaşma. Hangi takım kalmasa gruplara yazık olacak diyebiliriz. Lille 3. eleme turunda maalesef Fenerbahçe'yi, ya penaltı mıydı penaltı değil miydi orayı tartışmaya gelmeden Fenerbahçe'nin turu geçmesi lazımdı. Eledi. Slavia Prag ise Union Saint-Gilloise'yi elemeyi başardı. İlk maçta aldığı avantajlı sonuçta tur kapısını zaten aralamıştı. Lille'in evinde bu karşılaşmanın favorisi olduğunu söylemek mümkün. Fenerbahçe karşısında da izledik. Bir anda hızlı atağa çıkabilen bir takımlar ve zaten teknik direktörleri de tam bir işi satranç tahtasına çevirmeyi seven Bruno Genesio. Ligde de Reims deplasmanında 2-0 kazanarak moralli bir başlangıç yaptılar. Lille'in kazanacağını düşünüyorum. Yine maç sonucu bir beklentim mevcut. 3 maçla ilgili de maç sonucu bir dedik. Garip bir tablo çıktı ortaya. Noah Ružomberok karşılaşmasında daha değişik bir tercihte bulunacağız. 19.00'da başlayacak bu mücadele. Ružomberok'u Trabzonspor karşısında izledik. İyi bir takımlar aslında Slovak ekibi. Trabzonspor'a karşı çok pozisyon üretti. Uğurcan Çakır günündeydi. Uğurcan'ın sayesinde temsilcimiz tur atladı diyebiliriz. Sonrasında ise Avrupa Ligi'nde Ružomberok, düzeltiyorum Konferans Ligi'nde Ružomberok Hajduk Split'i bu sezon çok önemli transferler yapan Rakitic'i, Perisic'i kadrosuna katan, her ne kadar bu karşılaşmaların büyük bölümünde oynamasa da oyuncular ve Gattuso'nun takımı olan Hajduk Split'i eleyerek adını playoff'a yazdırmayı başardı. Noah'tan daha kaliteli bir takımlar ve tur atlayan taraf olacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu 2 beklentim mevcut sürpriz kupon arayanlar için tabii ki. Yani biraz daha garanti gidelim dersek deplasman 0.5 üstte denenebilir. Çok pozisyon bulan bir takımlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.